Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben arkadaşlar bugün yanımda babam var. Babamla beraber burada bilyeler dizdik. İki tanesini babam vuracak, iki tanesini ben vuracak. Vuracağız arkadaşlar. Yani öyle iki tanesi babam, ikisi tane, iki tanesini ben vurmayacağım da. Herkes en çok vuran en güzel bir yeri çekecek. Yani alacak. Sonra yuvarlak çizip o bilyeleri vurmaya çalışacağız. En çok olan kazanacak. Hadi baba, başlıyoruz mu? Şimdi şöyle hizalaya. Bekle.
Çekiyor mu? Çekmiyor.
Çekiyor. Durun arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Dur. Şöyle koyayım. Heh. üç, iki, bir başla. Birini vurdum. İkincisini vurdum. Üçü vurdum. Ben kazandım.
Ama sen haksızlık yaptın.
Ne yaptın?
Büyük büyük misketle oynadım.
Büyük misket, küçük misket fark etmez.
Olur mu?
Ama büyük, hepsi büyük olması lazım bunlardan. Yoksa hizalamıyor. Bak şimdi göstereyim. Bunları böyle koydum mu olur mu? Olmuyor. O yüzden ben büyük misketle oynadım. Ha?
Kapadım. Yayınla.
Yani.
Yayınladım.
Yayınla.
Tamam.
Şimdi ben kazandım. En güzellerini ben seçeceğim bir tane. En iyilerini seçiyorum. Şunu dozeri seçtim. Bekle. Sen seçmeyeceksin. Kaç tane var burada?
Ben mikalar istiyorum.
He?
Mikaları.
Mikar? Hangisi? Bez.
Beyazlar mika.
Hayır bunlar. Bu kemik, bunlar da süt.
Mika, mika olarak geç.
Yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Tamam, sen bir tane daha al, tamam.
yirmi tane var burada.
on tane bana ver.
On, hayır, ben ilk önce seçeceğim en güzellerini. Biri. Dozer seçtim. İki, en sevdiğim şu bileği seçtim. Üç. Üç. Kahveyi seçtim. Kahve. Dört. Ninja. Beş. Joker. Bu eski Joker.
Ha, oyun zamanı mı dersi bıraktım da oyun mu oynayayım? Çekene başım çok ağrıyor.
Evet, oyun.
Çekin gidiyorum ağrıyor.
Evet. Şimdi diğeri bu arkadaşlar. Diğerini seçtim.
Oğlum, telefonumu getir çok hasta.
Efendim. Diğeri bunu seçtim. Bir de bunu mavi seçtim.
Bizim buranın da elini al da üç metre bura.
Ne?